21 Kasım Ay Balık burcunda bir gün önceki etkiyle. Dolayısıyla burada çok hassas, çok nazik, biraz melankolik, biraz içe kapalı ya da çok sezgileri kuvvetli olabiliriz. Bugün sezgilerimize güvenebiliriz. Anlayışımız, sevgimiz karşılık beklemeden hareket etmemizi gerektirebilir. Vicdanen davranabiliriz. Çünkü Jüpiter'in günü gibi. Bakınız, mümkün olduğu kadar detay vermek niyetiyle biraz daha açayım istiyorum. Akrebin son derecelerindeki Güneş ve Kova burcundaki Ay'la bir kare açı oluşturduğunda ilk çeyreği gözlemledik pazartesi günü. Artık Ay Balık burcunda. Biraz harekete geçmeye mecbur hissettiğimiz gündemlerimiz var. Balıktaki Ay'la ve Akrebin de son derecesindeki bir güneşle artık bir krize işaret eden bir gökyüzü var. Hani kısa bir sürede böyle bir yanılma, deneme yanılma yoluyla, hayal kırıklığı yoluyla eylemlerimiz, hareketlerimiz ve bunlardan cayma hali olabilir. Çok böyle hızlıca hareket etmek Plüton açısı gereği hem de çok hızlıca caymak gibi ataklarımız olabilir. Ve yeni ay etrafında başlattığımız proje veya girişim belki de hayata geçmeden ilk engelleriyle karşı karşıya kalabilir. İlk çeyrek ay biraz stres, biraz çatışma, anlaşmazlıkların olduğu bir döneme işaret ediyor. Ama bir yandan büyük bir enerji, büyük bir motivasyon ve büyüme de anlamına geliyor. Bu dönem daha iddialı ve daha rekabetçiyiz ve işler yoluna girmeye başladığında biraz da böyle bir şeyleri yoluna koyma isteğimiz olacaktır. Bugün değilse de 1-2 gün sonrasında. Burada muhtemelen aşırı bir özgüven, aşırı bir hedeften sapma eğilimimiz de olabilir. Cayma iradesi de hedeften sapma demektir. Ve de ayın bu evresi biraz güneşin böyle son derecesinde olması sebebiyle de bu enerji biraz kışkırtıcı. Genellikle sessiz, derinden, tutkulu, iradeli, yoğun ama kışkırtıcı anlamına gelir. Bu son derece iyileştirici, dönüştürücü bir enerji de olabilir. Ama kıskançlık, kin tutmak veya manipülasyon bu zamanların tam karşılığı diyebilirim. Stratejik anlamda bazı şeyleri doğru zamanda kendimize saklamak, doğru zamanda doğru yerde bulunmaya gayret etmek ama doğruluk çerçevesinde de çok gereksiz yere dürüst olmak, gereksiz yere ifşa etmek bir şeyleri çok doğru değil. Amaçladığımız konularda da bir böyle hedef değişikliği, geri dönüştürme, cayma, kurtarma, dönüştürme çabasında da başarılı olabiliriz. Özellikle organize etmek, araştırmak, incelemek, analiz etmek konusunda başarılı olacağımız bir gün. Burada aşırılık olmaması lazım. Biraz aşırılık olabilir. Zorluklara ve krizlere çekilebiliriz. Zor, ben zoru başarırım, ben krizin adamıyım diyebilirsiniz ama gerek yok bunlara. Kendimizi biraz iyileştirmek, hani böyle dinlenmek çok önemli.
Unutmayın, böyle bir günde de Terazi burcunda Venüs ve 4 Aralık tarihine kadar da Terazi burcunda kalacak. Bu aslında istediklerimizi elde etmek için böyle bir atılganlık, böyle bir çekicilik, onu daha çok süslemek, gözümüzde büyütmek anlamına da gelebilir. Hani bir işi tam, doğru ve de karlı yapabilmekle ilgili odağımızın olması yeterli olur. Venüs terazideyken sanatsal açıdan da çok odaklı oluruz. Neptün'ün açıları da o anlamda odaklanma gerektiren bir gökyüzü veriyor ve de çok nezaket sahibi, çok kararlı, arabuluculuk konusunda yetenekli olabiliriz. Bu döngü sırasında ortaklıklar içinde, danışmanlık içinde birebir konuşmalar, görüşmeler, bir psikologla, bir hekimle, bir astrologla ilişkileri birebir de, yani bir sevgiliyle bir ilişkide çoğaltmak, güzelleştirmek için de çok doğru bir dönem. Aynı zamanda tasarım ya da güzellik ya da işte böyle grafik veya boya, renkler, resim yapmak, heykel yapmak gibi her türlü tasarımla ilgili de çok güzel bir gökyüzü var. Yani Neptün'ün açıları krizli bile olsa burada iyi. Ve hem açık açık hem de böyle kapalı, üstü kapalı rekabetten hani hoşlanmadığımız bir döneme işaret ediyor. Unutmayın ki Mars 24 Kasım tarihine kadar halen Akrep Burcu'nda ve Akrep Burcu'nda Mars istediğini elde etmeye çok kararlıdır, çok odaklıdır. Hani biz burada azimliyiz, kararlıyız, güçlüyüz. Salı günü için söylüyorum bunu ama sonraki günler için de tabii ki. Hatta Cuma günü 24 Kasım'da bu etki hemen bitmez. Bir gün sonrasında, iki gün sonrasında da akrebin etkisini görürüz. Ama burada daha böyle derinleşmek konusunda ve çok detayı keşfetmek konusunda ne kadar niyet edersek, ne kadar iyi niyetli olursak olalım, gökyüzü diyor ki salı günü biraz nefesini tut ve güneş de yay burcuna bir geçiş yapsın. Güneş yaydayken biraz daha rahatlama olabilir ama önemli sorunlardan, önemli problemlerden de kaçınma eğiliminde olabilirsiniz. Hani böyle krizi dönüştürücü, duygusal açıdan heyecan verici bir şey olarak görüyor olabilirsiniz. Bazı yönlerden krizden illaki etkileniyoruz. Burası, tekrar söylüyorum, salı günü biraz nefesimizi tutup hani böyle bazı konuları ertelesek çok daha iyi olur. 24 Kasım'dan itibaren Mars da artık Yay burcuna geçecek. Yay burcundaki Mars biraz daha eylemlerimiz, ideallerimiz tarafından motive olabildiğimizi gösterecek. Yani birkaç konumuzu ertelememizde fayda var. Salı günü, çarşamba günü hemen adım atmasak daha iyi olur. Gökyüzü o anlamda biraz gergin. Bugün aynı zamanda Ay ile Merkür'ün de bir kare açısı oluşuyor. Burası geçmişimiz, ailemiz ve zihnimiz, sözcükler, yazılar, konuşmalar. Buradaki şartları iyileştirmek, aileyle ilgili şartları, yazışmalarla ilgili bazı konuları, şartları iyileştirmek, Ve tekrar tekrar belli bir ürettiğiniz bir şeyin üzerinden tekrar gitmek. Bakınız 24'ünden itibaren biz Aralık ayındaki Merkür Retrosu'nun etkisine giriyoruz. 21 Kasım Salı günü de yine aslında bir şeyleri tekrar tekrar teyit etme ihtiyacımız Ay Merkür karesinden dolayı gündemde olacak. Yine de başarılı bir gün diyebilirim. Çünkü aslında teyit ettiğimiz her şey başarı getirir. Bunun yanı sıra Ay ile Jüpiter'in de 60'lık bir açısı oluşuyor. Yaklaşık 60 derecelik. Burada her türlü şartlar lehimize gibi böyle bir salı gününde aile, bizi destekleyen çevre, yakınımızdaki arkadaşlar, masa arkadaşlarımız, çalışmayanlar için komşuluk ilişkileri, akrabalık ilişkileri ve kardeşler. Bazı burçlar hariç kardeşlerden ve akrabalardan çok güzel destekler salı günü var. Yine Uranüs'le de 60'lık bir açısı var ayın. Bu da duygularımızı, becerilerimizi anlayışla, çok böyle engin gönüllülükle kabul edecek olabiliriz. Belki beceremediğiniz ve sonuç alamadığınız bazı konular varsa bile birilerinin desteğiyle sonuç alabilirsiniz. Bu onu gösteriyor. Geçmişe takılıp kalmak, eski alışkanlıkları tekrar hani başa döndürmek ya da böyle bir yazlık kışlık hani yapmadınızsa henüz ben yapmadım. İşte o kıyafetlerin yer değişikliği gibi biraz böyle duygusallık da ve nostalji de dahil bir gün diyebiliriz. Ama enerji ve hoşgörü gayet güzel. Salı gününden güzellikler, iyilikler bekliyoruz. İyilik hareketleri bekliyoruz.